Selam arkadaşlar, eğlenceli videoyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi her birimiz evlerdeyiz ee, ve eğlence video yapmaya çalışıyoruz. Hayat devam ediyor ve bugün fiyatını bilen kazanır videosuyla sizlerleyiz. Her birimiz evlerimizden birkaç tane e, ürün bulduk.
Evet.
E, merhabalar bu arada herkese.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Herkese merhaba.
Biz bayağıdır konuşuyorduk da e, aslında kaydı yani yeni açtık. E, şimdi arkadaşlar her birimizin evinde e, hazır ettiği bazı ürünler var. Zamanında aldığımız, fiyatlarını bildiğimiz bir fiyat tahmin yarışması yapıyoruz. Daha sonrasında en çok puan kazanan kişi de, fiyatı en yakın tahmin yapan kişi de totalde e, herkesin bir ürününü kazanıyor. Ofise geldiğimiz zaman da teslim edecek. Ama onu şu an çekmeyeceğiz tabii. Daha sonrasında belki story falan bir şey atarız. İlk ürünle Kemal'cim senle başlayabiliriz istersen.
Ben mi?
Senle. İlk ürünü bize gösterir misin?
Tamam. Ee, ilk ürünüm şöyle bir küçük gitar.
Oo.
Neydi bunun ismi ben bilmiyorum.
Ulela.
Kukulela.
Ukulele. Ukulele.
Ukulele.
Evet. Evet bu evet bu öyle kardeşimin bir ürünü.
Ahlele, ahlele.
O çok istedi kullanmamı.
Tamam.
Bu şekilde.
Bu şey mi? Gerçek ukulele değil mi? Çalınabiliyor.
Evet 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 gayet her şey şey yani.
Ka- e, bu arada kardeşi ismi neydi Kemal'cim?
Okey. Emir, Emir.
Tamam. Emir'e çok selamlar. Emir'e bunu nereden aldınız?
Şey. Emir'e bunu bir e, bir market yani ismini bilmediğim bir yerden aldılar ama fiyatını biliyorum.
Ne zaman aldınız?
E, bir sene kadar önce galiba, evet.
Bir sene önce.
Tamam.
Tamam.
Teker teker tahmin yapacağız. Ee, Kemal'deyken önce ben, sonra Şeyma, sonra Serdar, sonra hep döneceğiz. Ee, Kemal ben söylüyorum abi.
Tamam.
Ee, kırk, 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 kırk beş T L diyorum ben.
Tamam. Evet.
Evet Şeyma Hanım.
Ee, ben altmış sekiz lira diyorum.
Alt. Çok iyi.
altmış sekiz dedi Şeyma.
Gerçekten yani küsuratın dibine vurdun. Başkan?
altmış sekiz mi? En yüksek altmış sekiz ise ben altmış dokuz diyorum. Çünkü onlardan yüksek olduğunu biliyorum.
Evet Kemal'cim.
altmış dokuzla başkan Kukulela'nın e, fiyatını biliyor.
Ukulele oğlum, ukulele, ukulele.
Peki söyleyeyim mi gerçek fiyatını?
Ukulele altmış sekiz değil, altmış sekiz değil, yani altmış dokuz değil, en yüksek fiyatı söylediğin için normalde yüz lira.
yüz kırk lira.
yüz lira.
Yüz mü?
Senin yüzünden düşürdüm biliyor musun Melih ya?
Evet, yüz lira.
<laughs>
Ama altmış dokuzla
Ya bana çok dandik bir şey gibi geldi, pardon ama yani çalabiliyor musun bu arada Kemal'cim?
abi yok, hiç anlamam ki. Hiç anlamam. Zaten hiç çalınmadı.
O zaman
Daha şeyi üzerindeydi. A, kutu şey, ambalajı.
sıra...
Ha.
Oo.
Bize bir konser ufak.
Klarnetim. Size hatta bir şarkı yapayım mı?
Va- Vapur mu?
Raka raka. Raka.
Ömür boyu bir.
Bravo Melih.
Ya.
Evet. Arkadaşlar klarnet
Harika.
Hmm.
e, yaklaşık iki sene önce alındı. Yeni gibi.
Tamam.
Ne kadar satıyorum değil yani ne kadar aldım.
İki sene önce aldın, klarnet aldın.
Kla- Şeyma, Şeyma ile başlıyoruz bu arada. Şeyma
Şeyma
Tamam, bir
sonra
ile baş.
saniye bekleyebilir misin?
başkan sonra Kemal. Tabii ki.
Söylüyorum.
Evet.
Ben diyorum ki iki yıl önce alınmış o klarnet dört yüz seksen liradır.
Peki. Ee, başkan?
Ee, ben ona abi dört bin diyorum.
Tamam.
Aa, öyle piyasası çok mu ya? Klarnet o kadar.
Ee, Kemal Bey.
Biraz... Ben e, ortayı bulmak istiyorum ve bin beş yüz T L diyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar yani Şeyma çok uzaksın be. Başkan sen de başlangıç klarnetine o kadar para vermezdin.
Hadi ya.
bin iki yüz elli T L ile e, en yakın Kemal
Vay.
Kemal'in bir klarneti var.
de gerçekten.
<laughs>
<laughs> Evet, güzel tahmin.
Hayır ya ben klarnetimi vermem canım. Klarnet yani beş tane daha yirmi.
Gü- güzel, güzel tahmin. Güzel tahmin.
Güzel. Evet Şeyma Hanım buyursunlar.
Ee, hangisinden başlasam? Tamam.
Bilmem.
Ne o?
O ne ya?
Ayna mı?
Hayır.
Işık mı?
Bu bir.
Fon, fondöten mi?
Hayır. <laughs> Önce ne olduğunu bilin de. <laughs> Ondan.
Fondöten mi o?
Hayır. Bu elektronik bir maske
Ne?
Göremiyorum ki, sen duvara
cihazı.
Gö- sen
gösteriyorsun şu an onu.
Hayır,
Ha.
telefona gönder.
duvara değil. Kendi kamerama gösterdim.
Ayna mı o?
Hayır, elektronik bir maske cihazı bu.
Ha.
Geçtiğimiz aylarda yeni alındı.
Maske.
Evet, bu maske yapıyor.
Ha.
<laughs> İyi misiniz?
Nasıl yapıyor?
Abo, çok merak ettim.
Error verdiniz.
Bu görevimiz tehlikede gibi mi böyle hani kafaya geçirilen maskelerden mi yapıyor?
<laughs> Hayır, şöyle, şöyle, şöyle maske yapıyoruz biz bununla.
Ne yapıyor? Ha, yalandan işler, tamam, okey.
Aa.
Başkan sen başlıyor.
<laughs> Derken
Ee, kaç paradır abi o? iki yüz diyorum ben ona.
Kemal.
Ben e, yüz lira diyorum.
siz var ya,
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yani ben buna iki yüz beş lira diyorum. Daha fazladır diye düşünüyorum.
siz gerçekten hiç bilmiyorsunuz bu piyasayı. Bu ne kadar biliyor musunuz?
Kaç?
bin altı yüz lira.
Oo.
Oha! bin altı yüz lira ne ya?
Abi ben böyle bir bin altı yüz
Gerçekten ona bin altı yüz lira mı verdin?
Ne yapıyor ki?
lira.
Yani bence zaten
Şuraya şimdi maskeler var. Buraya maskesini koyuyorsunuz. Bakın burası açılıyor böyle. Bunu sonra kapatıyorsunuz. Sonra bunu böyle ışık veriyor bu bir de. Mavi, kırmızı falan ışıklar vererek yüzünüze manyetik.
Manyetik, manyetik falan bir şey mi?
Evet, evet maske yapıyor böyle.
Şeyma sana doğru bir soru soracağım. Doğru cevap ver, tamam mı?
Tamam.
Fiyatı bu da fiyatı bu da bir marka yolladı değil mi sana bunu herhalde?
Ben soruyu biliyorum.
Kendin almadın bunu.
Evet. <laughs>
Ha, tamam. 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 Evet, buradan puan bize gidiyor.
O zaman
Şeyma e, bin beş yüz ne kadar o maskesini tebrik ediyoruz gerçekten.
Allah, o fiyat ne ya?
Başkan buyurun.
bende mi sıra?
E, herkes şu an Şeyma dışında birer puan aldı bu arada. Ne yazık ki.
Madem müzik aletlerinden gidiyoruz, ben de o zaman şöyle bir aletimi göstereyim.
Evet. Oo.
Müzik aleti.
Wow.
Elektro gitar.
Ben de bir çalayım mı? Ses gelir mi bilmiyorum ama.
Lütfen. Bir şarkısı seni çalsana.
Onu bilmiyorum ben.
Do, si, la, sol, fa.
Heyecan yapıyorum ben, çalamıyorum izleyici karşısında ya.
Abi çalsana ya. Dinliyoruz işte.
Yalnızken çalıyorum da.
Dinliyoruz abi, tamam ya, biz sustuk abi, tamam.
Biz bizeyiz.
Arkanızı dönün.
Yeter. Yeter.
Çok az ses geldi ama tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Bence gayet iyi.
Ya bilgisayarın şarjı bittiği için amfiyi söktüm, o yüzden ses çıkmadı.
Ee, Ke- Kemal başlıyor.
Ee, ben bunu söyleyeyim.
Ha.
Ne zaman aldım?
Ne zaman aldın?
iki bin on beşte aldım.
iki bin on beş.
Oo.
beş sene olmuş.
Ona göre şey yapın. Şöyle markasını falan da görebilirsiniz isterseniz.
Tamam.
Ben hiç
Öyle
Ee, markadan ben de hiç anlamam da.
bilmiyorum bu enstrüman piyasasını ya.
ipucu falan vermeyeceğim. Şöyle bir gitar işte.
Hiçbir fikrim yok.
Benim e, tahmin fiyatım altı yüz T L.
dokuz yüz elli diyorum. Pahalı oluyormuş bunlar.
Sen hızlı söyledin. Önce ben söyleyecektim ama hadi canın sağ olsun.
Ay özür dilerim.
Ee, ben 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 yedi yüz diyorum ya. yedi yüz elli diyorum ben.
yedi yüz dedin. yedi yüz elli mi dedin?
yedi yüz elli, yedi yüz elli dedim.
Biri burada tam rakam verdi.
Ben.
Hayır, Kemal.
Hadi canım
İşte bu be.
Bu altı, altı yüz liraya almıştım bunu o zaman.
ya.
<laughs> Çok iyi tahmindi.
Kemal klarneti de bilmişti. Ee, müzik piyasasında çok hakim bir kardeşimiz.
Klarnet. Müzik. <laughs>
Vallahi evet, hakim sanki.
Un kapanındaymış sürekli Kemal meğerse.
Ee, o zaman e, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Un kapanında.
İkinci turu daha hızlı yapalım. Hızlı bam bam devam edelim.
Tamam.
Kemal sendeyiz abi.
Tamam.
Oh, bakın burada ne var.
O ne? Ekmek
Ekmek yapma
Bu,
makinesi.
makinesi.
Şey,
bu ekmek yapma makinesi. Ee, anneme yıllar önce, kaç yıl önce olduğunu söylüyorum hemen. Tam on yıl önce almışız. Ee, ve hiç kullanmadı. Bir kere falan
fiyatını
Garanti belgesi mi
kullandı.
biliyor musun?
o?
Ha? Yok hayır, şey ben fiyatlarını yazdım onları bir
on yıl
Ha.
kenara.
Tamam.
önceki fiyatımı söylüyoruz Kemal.
Evet abi.
Öyle bir para vermiş ki unutmamış bak.
Ama anne, annen, annen hatır, anne, evet ya, annen hatırlıyor mu oğlum hala on sene <laughs> aldı.
<laughs>
Evet evet, bizde her şey hatırlanır abi.
Abi o, o <laughs> inanılmaz. Daha on sene önce iki yüz elli T L diyorum ben.
Tamam.
Şeyma.
üç yüz on diyorum.
Tamam.
Başkan?
Ben de üç, dört yüz diyorum ben.
dört yüzle başkanı uğurluyoruz. Biraz hızlı oldu değil mi? <laughs> Dö-, tam tam da dört yüz biliyor musun?
Evet.
Tam dört yüz yani.
O aralar biz de düşünmüştük bir tane alalım diye, sonra gereksiz olduğuna karar verdik,
Hadi ya.
<laughs> on yıl önce be.
almadık. Aşağı yukarı o zamanlar.
Çok iyi. Çok iyi.
Size
Bayağı iyi yapıyor ama çok az yedim.
Yapıyor yapıyor. Şimdi ilk, ben iki oldum.
evet, sen iki oldun. Kemal de iki. Ee, şimdi size mükemmel bir, e, bir şey göstereceğim.
Şeyma sıfır.
Ben çizgi roman filan ve mizah dergileri sevdiğim için arasına koleksiyon yapmaya çalışıyorum. A- Akbaba isimli bir mizah dergisi varmış. Bunun bin dokuz yüz otuz dört
Wow.
orijinal bin dokuz yüz otuz dört bütün sene.
Wow.
Şöyle gördüğünüz gibi derginin kendisi. A-, şeyden aldım. E, sahaftan almıştım. Ne kadar aldım?
iki yüz elli diyorum.
Peki.
sekiz yüz, sekiz yüz diyorum ben.
Başkan? Tamam. Kemal?
Çok eski bir şey ya. Ben bin diyorum ya.
Of, deli misiniz ya?
Bin. Bu arada çok az gösterdiğimi tahmin ediyorum. Şöyle biraz daha göstereyim. Belki arkadaşlar merak ediyordur nasıl bir şey olduğunu. Bayağı eski bir, e,
Akbaba şey değil mi? Türkiye'nin en eski mizah dergisi.
mizah dergisi. Evet. Evet arkadaşlar.
Ve o koleksiyonluk bir ürün.
Koleksiyonluk ya. Aynen.
Evet, ben çok ucuza kaçtım.
Aynen. Bayağı özellikle bir de bin dokuz yüz otuz dördü aldım. Çünkü böyle savaş yılları falan ya, böyle daha böyle farklı şey vardır diye. Evet, bir arkadaşımız yok. Yani çok yakındı ama, e, dokuz yüz elli T L verdim. Başka, e, Kemal bin T L diyerek burada götürdü.
Abi bu çocuk.
Bin mi dedin?
üç puan.
bin abi, yani
Ben bin dedim.
Ben sekiz yüzü.
sen, sen, sen bir do-, doğru cevap dokuz yüz elli idi.
Evet evet.
E, elli T L indirim yaptı abi. Gitti para çektim bin T L, öyle elden verdim diye. Pahalı şeyler. E, Şeyma Hanım buyursunlar.
Hmm, Buyurayım hemen efendim. Bir saniye, biraz ağır e, bir şey aldım. Yerden alacağım.
Allah Allah.
Ay. Evet.
Bu titreşim
Bu bir ay... Bir saniye.
Tartı mı o?
ne o?
Hayır, bu bir <laughs> on yıl önce alınmış ayak masaj aleti.
Tart.
Wow.
Abi siz nasıl bir ev ya o?
<laughs>
<laughs>
on sene önce alınmış.
Şey gibi, spa merkezi gibi değil mi?
Evet.
Her şey var.
Evet.
İnanılmaz. Serdar sen başlıyorsun abi.
Ben başlıyorum.
E,
on sene önce bu üç yüz ellidir.
Kemal'cim.
dört yüz elli.
Abi on sene önce bak, on sene önce ekmek yapma makinesi <laughs> e, ne kadar?
dört yüz.
dört yüz ise ekmek yapma makinesinden daha pahalı olması gerekiyor bence bunun masaj aletinin. O yüzden ben de beş yüz T L diyorum buna.
Başkan tek attın. üç yüz elli.
Hadi ya.
Evet abi, nasıl ekmek yapma makinesinden daha pahalı olabilir? Ayak makinesi yani.
Masaj aleti ama lüks bir şey.
Masaj aleti.
Ama ayak yani, anladın mı? <laughs> Titriyor.
O zaman o saçma sapan maske aletinin o kadar pahalı olması çok saçmaydı.
E, bu
Lütfen düzgün konuş, maske aleti var.
Pardon.
Kemal ve Serdar e, üçe üç gidiyorlar. E, Şeyma hiç bilemedi. Melih bir tane maskeyi bildi. E, böyle. E, evet siz ürüne geliyorsunuz.
Şimdi ben mi ürünle geliyorum?
İkinci etapın son ürünü için. Başkan.
<laughs>
Artık bunu da bilemezsen.
Barbie.
Barbie abi, evet.
Ne zaman aldık?
Barbie. Ne zaman aldım bunu? Bir ay olmadı.
Abi.
Orijinal Barbie mi? Bu önemli.
Orijinal Barbie, evet.
Tamam.
Ama BİM'den aldım.
Se set miydi peki?
İpucu veriyorum. Ha?
Set miydi?
Yok, böyle tek başına geldi. Ayakkabıları da vardı ama onlar kayboldu.
Tamam. Söyle, kim söylüyor ilk?
E, önce Kemal söylüyor.
Merhaba.
Ee, yüz lira.
Devin geldi de yanıma. yüz dedi.
Gelsin abi. Ben söylüyorum. yüze, yüze hiçbir şey vermezler abi. Ee, iki yüz diyorum ben.
yetmiş dokuz doksan diyorum maksimum.
Ay yok artık ya.
Ve Şeyma'ya buradan bir puan geldi. BİM'den aldım dedim. O küçük ayrıntıyı kaçırdınız galiba.
Evet.
Ee, bunu otuz dört liraya aldım.
otuz dört.
Evet.
otuz dört mü? Gerçek Barbie olamaz abi o.
Bim dedi, bim dedi, bim.
Gerçek abi, orijinal lisanslı
Abi
Toptancı.
kutusundan çıkardım.
lisansı falan çok paradır onların. Neyse.
İşte BİM'de olunca böyle ucuz oluyor.
Ee,
Bakınız Barbie.
peki bayağı iyiymiş. O zaman son bir
Şeyma buradan bir puanını aldı.
Çok şükür Rabbime.
tur yapalım mı? Herkes
Gerçek ya, saçmalama.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Biz başkanla berabereyiz.
Evet, son bir tur yapalım. Bari herkes üç, üç ürün yapmış olsun. Hızlıca bir tur yapalım. Kemal'cim buyursunlar. Abi yine mi makine ya?
Katı meyve sıkacağı.
<laughs> Kemal mu mut, mutfağı boşaltmış.
Katı meyve sıkacağı. Evet. Şöyle göstereyim.
Bakayım bir önünü çevir bakayım bir daha.
Ne kadar ne kadar diyor? Markası ne abi?
Philips.
Philips. Philips mi? Ne zaman aldınız?
on sene.
Ee, evet evet onları söylüyorum.
on sene.
altı sene önce almışız.
Ee, evdeki bütün yatırım on sene önce yapılmış. altı sene önce mi?
Evet. <laughs> Evet.
Ben, e, ben başlıyorum. altı sene önce e, bunlar iyi paradır bence. üç yüz T L diyorum ben.
altı sene önce. Şeyma sende mi?
Şeyma sende sıra. Evet.
dört yüz elli lira diyorum.
Başkan?
Sen kaç dedin abi?
Ben üç yüz dedim.
Ee, iki yüz elli diyorum ben.
Ve ve Melih abi tek atıyor. üç yüz lirayla Melih abiyi uğurluyoruz. Buyur abi. Buyur abi.
Çok teşekkür ederim. Yani inşallah kazanacağım bir tanesini ama daha çok zor ya. Şu anda iki puan oldum ben.
Evet.
Ee, siz üç puandasınız. Şimdi size üç üçsünüz evet.
üç üç müyüz biz?
Size arkadaşlar ee, şöyle bir Legom var. Ghostbusters.
Vay.
Gördüğünüz gibi. Şöyle. Yakın zamanda alındı.
Hiç bilmediğim piyasalar bunlar.
Ghostbusters! Bu bir set.
Sen mi topladın?
Evet, ben yaptım. Ee, o, hatta iki üç tane adamı da vardı orada. İçinde Legolar da çıktı. Onlar salonda, unuttum onları. Kaç para hocam?
Kim başlıyor?
Şeyma Hanım başlıyor.
Of, çok kötü. Birinden fikir almam gerekirdi. Neyse dur. Ee, beş yüz lira diyorum.
Peki Serdar Bey.
Ben buna dört yüz diyorum. Melih.
Kemalciğim.
Ben buna dört yüz elli diyorum.
Ve ve Şeyma, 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 Şeyma. Doğru cevap sekiz yüz otuz T L'ydi. Lego ne yazık ki çok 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 pahalandı.
Uh, uh, uh.
Ya ben Lego koleksiyonum var. O yüzden böyle saçma paralar veriyorum.
Şeyma sonda depara kalktı.
Aynen. E, sekiz yüz otuz T L'ydi. beş yüz T L ile e, Şeyma'ya puanını verdik. Ve sıra şu an Şeyma'da.
Evet.
Bakalım ne olacak?
Karşınızda bir adet elektronik tiftik makinesi.
Yine bir mas
Ha. Nereden aldın?
hediye geldi.
Ee, bu, bu yıl alındı. Geçtiğimiz aylarda alındı. Bir de bu markanın adını bilmiyorum ben. Çince yazıyor. Kutusunu göstereyim mi?
Tamam.
Yok.
Olur.
İyi, tamam göster.
Okey.
Başkan senle başlıyoruz abi.
altmış lira.
Kemal'cim.
seksen lira.
Abi elli diyorum ben buna ya. Ka-
Küçümsemeyin. yüz lirayla Kemal kazandı.
İşte bu.
Kaç para o?
yüz.
yüz.
Ya yirmi liraya satıyorlar bir şey mi abi? Çok var biz. <laughs> Şaka şaka şaka.
Kemal.
Ama çok güzel.
Yani Şeyma, her şeyin makinesi var mı sizin evde?
Evet.
Kemal dört oldu.
Gerçekten çok iyi. Kemal dört oldu.
Dördüm aynen.
Bir tane şunu sen, sen bilemezsen bunu Kemal alıyor.
Ve ben bilemiyorum zaten. Ben, ben benim şeyim geldi.
Oo kesin. Aa bir dakika dur. Vallahi kesin Kemal kazandı.
Sen üç müsün şu anda?
Ben ikiyim. Kesin Kemal kazandı. Ama yine de e, Şeyma iki
Şeyma? Şeyma da
Ben de iki.
puan.
iki. Tamam o zaman
Yine de görelim abi.
görelim abi.
Matkap.
Tabii ki matkap.
Şarjlı değil mi?
Şarjlı. Böyle giriş seviyesi, ev seviyesi çok böyle gelişkin olmayan bir şey bu model.
Set mi hocam? Set miydi?
Ee, çantası da var. İçi set değil. Tek böyle. Tek batarya, tek şey.
Kemal'cim ya öylesine yapıyoruz artık bu şeyi biliyorsunuz. Buyursunlar.
üç yüz seksen lira.
üç yüz seksen. Arkadaşlar bu arada kapatmayın çünkü Kemal'e hangi hediyelerimizi hediye edeceğimizi birazdan göstereceğiz. üç yüz seksen mi diyorsun?
üç yüz seksen.
Abi üç yüz seksen olmaz. Onun bir
iki yüz seksen diyorum ben.
sıra bendeydi ama tamam. Ben zaten daha ben ee, iki yüz elli diyecektim ben bunu.
Of pardon.
Başkan?
iki yüz elli dedin.
Evet.
En düşük sen söyledin.
Evet.
Sen kazandın abi.
Neydi?
Bu e, yüz yirmi dokuz liraya almıştım bunu.
Evet.
İndirimden.
Bayağı uygun.
Matkap bana geldi. O, oyunumuzu Kemal'cim dört puanla, Şeyma Hanım iki puan, Serdar Bey üç puan, ben de üç puanla bitirdik. Şimdi herkes gösterdiği ürünlerden bir tanesini vermek zorunda. Benim için çok zor çünkü klarnet, Lego ve ee, şey arasından. Kemal, ben sana şunu vereceğim. Çünkü klarneti vermek istemiyorum. E, şu kitabı da
Yok yok zaten
Oo.
bir daha bulamam.
onu zaten istemez, onu zaten istemezdim. Lego çok güzel, çok teşekkür ederim.
Ver. Sana Lego geliyor Kemal'cim.
Kemal, ben de sana...
Ya Boşkan biliyordum. Bak biliyordum.
Hayır hayır vermeyeceğim bu.
Gerçekten biliyordum onu vereceğini.
Hayır hayır bunu vermeyeceğim. Bu Devin'in çünkü. Seviyor bunu. Ben sana matkabı vereceğim. Yenisini alacağım ben zaten.
Oo.
Ben de tiftik makinemi vereceğim.
<laughs>
Bir dakika. Şeyma, ayak masajını verir misin bana? Ben onu çok beğendim.
<laughs> Peki bundan içeridekilerin haberi var mı asla?
Tamam. Çok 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 teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim.
Evet Kemal'cim buyursunlar. Güle güle kullan. Güzel günlerde ofise gelin, sana teslim edeceğiz bunları.
Teşekkür ederim.
Güzel kardeşim.
Evet, evet, evet.
Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Siz de iyi bakın. Görüşmek üzere. Konuşuruz
Görüşürüz.
Hakikaten
Görüşmek üzere.
tekrardan.
Evde
görüşmek üzere.
Bay bay.
kal diyoruz. Bay bay.
Aynen evde kal diyerek görüşmek üzere. Bay bay.